...güçlüdür ailesi. <laughs> Demek geldiniz. Takılabileceğimiz bir gölgelik buldum. Ama oldukça sıcak bugün de bu gölgenin yeterli olacağını sanmıyorum. Yapacak daha serin bir şey bulmalıyız. <laughs> Hem de hemen. Bugün oldukça yakıcı bir sıcak var. Keşke yüzmeye gidebilseydik. Ah sıcak havanın Pearson havuz partisi ile aynı günü seçmesi kötü oldu. Aksi halde havuzu biz kullanırdık. <gülüyor> <gülüyor> tek Oh kardeşim. <laughs> ah, daha büyük bir şemsiye bulmalıyız. <laughs> ya da daha iyi bir plan. <laughs> Olamaz. Neden daha önce düşünemedim ki? Jet'e atlayıp su parkına gidebiliriz. Müthiş olduğunu duydum. su parkı macerası. Hadi gidelim. Gidip toplanayım. Vay canına Poli. Jet'e atlayalım derken şaka yapmıyormuşsun. Hadi Layla. Gitme <laughs> zamanı. <laughs> Uçacağımıza inanamıyorum. Çok havalı. Su parkı kendine ait bir adada. <gülüyor> <gülüyor> uh, uh, Layla. Gerçekten hepsine ihtiyacın var mı? <laughs> Göreceksiniz. Her şeye hazırlıklıyım. <laughs> Burası düşündüğümden daha büyükmüş. Başlı başına bir şehir gibi. Bu inanılmaz. Biletleri aldım. Hadi başlayalım. <laughs> Hashtag <May> o zaman. Güneş <laughs> <Güreş> kremimi bulamıyorum. <laughs> Benimkini kullan. Güneş gözlüğümü kaybettim. Ee, o bende. Fazladan var. Ah, ben de güneş gözlüğümü bulamıyorum. Kafana takmışsın. <laughs> hmm, hava o kadar sıcak ki su kurumuş. <laughs> hmm, hayır. Sadece yeniden başlatmak lazım fikri olan. <laughs> Bir fikrim var. Wow. Yakala. <laughs> Yakala. Yani birçok açıdan. <laughs> Asıl inanılmaz olan Layla'nın çantasından çıkardığı şeyler. Hazırlıklı olmayı biraz abartmışsın. Çantanda başka ne var? Başka bir şey yok. Ama eve dönmeden önce bir sürpriz olduğunu biliyorum. hajramız için Layla'dan çanta hazırlama tüyoları istemeliyim ya da belki Layla çanta toplama tüyoları videosu çekmeme yardım eder. Çok iyi fikir. <laughs>